Günaydın ve pazartesi gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Tether'ın ABD doları destekli stablecoin USDT, 20 Ekim'de 120 milyar dolarlık rekor piyasa değerine ulaştı. Bu da olası bir kripto rallisini işaret ediyor. Dünyanın en büyük stablecoin USDT, 20 Ekim'de bu seviyeye ulaştı ve şirketin sitesinde güncel bilgiler paylaşılıyor. Teknoloji hisseleri Wall Street'i yükselişe taşırken ham petrol fiyatları son bir ayın en büyük haftalık düşüşünü kaydetti. Yatırımcılar karışık kazançları göz ardı edip Netflix sonuçlarına ve Çin talebini arttırmaya yönelik adımlara odaklandı. Petrol vadeli işlemleri haftalık %7'den fazla düştü. Brent %7, WTI ise %8 kayıpla 2 Eylül'den bu yana en büyük haftalık düşüşlerini yaşadı. ABD 3 aylık tahvil müzayedesi 15.30 GMT'de, ABD 6 yıllık tahvil müzayedesi 15.30 GMT'de, Almanya Üretici Fiyat Endeksi 06 GMT'de yayınlanacak. Çin PBOC faiz oranı kararı 01.15 GMT'de, Yeni Zelanda ihracatlar 21.45 GMT'de, Yeni Zelanda ithalatlar 21.45 GMT'de yayınlanacak.
Umarız pazartesi gününün finansal özetinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.